Neymiş efendim? İki tane inanç konulu, düzgün içerikli adam gibi video çektik diye güzel yüzümüzü, temiz yüzümüzü gösterdik diye arıza adam artık sakinleşti, duruldu muymuş? Yok öyle bir şey kardeşim. İnsanın içinde tek yön yoktur demedim biz size kaç kere be. İnsanın içinde inanç da var, hırs da var, irade de var, edebiyat da var, sakinlik de var, kızgınlık da var kardeşim. Ha, şimdi bana arıza adam duruldu, sakinleşti diyenlere bakın ne göstereceğim. Hazır ol. 1, 2, 3, hop. Gördünüz mü efendim? Sakinleşmiş miyim? He? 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 Sakinleşmiş miyim? He? Sakinleşti diyenler bir daha bakın. 1, 2, 3, hop. Gördünüz mü efendim? Sakinleşmiş miyim? He? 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 Onun için hep öyle sakinleşti falan demeyin. Adamı böyle düzeller düzeller ama, tamam mı? <laughs> Hadi bakalım.